Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Zaman ayrılık, gayrılık zamanı değil, birlik, beraberlik zamanı. Bu coğrafyada sandıkları patlatmalıyız ki inanın bu millet Mansur Başkan'ı daha yükseklere taşıyacak. Hemşerilerimizin bir ve beraberliği aynı ruhu taşımasıyla kazanan Çayırhan, kazanan Nallıhan olacak. Kazanan Ankara olacak. O ben Mansur Başkanım neredeyse oradayım dedi. Onun sloganı Bozkır'ın çocukları. Ankara Bağımsız Milletvekilimiz, parlamentoda sizleri aslanlar gibi temsil eden Yüksel Arslan sizleri selamlıyor.
Baba gibi, oğul gibi, hem de arkadaş. Boşuna seçilmedi dünyanın birincisi, en büyük hazinesi, halkın sevgisi. Pırıl pırıl Ankara güveniyor.
Canım hemşerilerim,
O Ankara'ya aşık.
Nallıhan'ın öz evladıyla buluşmanın zamanı geldi mi?
Mansur Yavaş.
Zamanı geldi mi? Çayırhan'ın öz evladıyla buluşmanın zamanı geldi mi? Zamanı geldi mi? O zaman ben sizlere kardeşiniz, ağabeyiniz, bu toprakların öz evladı, 1 Nisan sabahının Nallıhan Belediye Başkanı Ertunç Güngör'ü anons ediyorum.
Mansur Yavaş, baba gibi, oğul gibi, hem de arkadaş. Mansur
1 Nisan sabahının Nallıhan Belediye Başkanı Ertunç Güngör, hemşerilerini, çok kıymetli eşleri Başak Güngör'le birlikte sevgiyle saygıyla selamlıyor. Ve ben sizleri 1 Nisan sabahının Nallıhan Belediye Başkanı Ertunç Güngör'le baş başa bırakıyorum.
Çayırhan'ım, güzel Çayırhan'ım, güzel Çayırhan'ımın güzel insanları. Alnının her terinden kazandığı ekmek, anasının sütü gibi helal olan kıymetli hemşerilerim. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çayran, Çayran, Çayran benim memleketim. Buradaki kıymetli hemşerilerimle ben çok yol yürüdüm. Çayran için her şeyin en güzelini yapmak için Çayran'ı daha güzel, daha böyle insanların yaşayıp da yaşadığı yerden memnun olduğu bir yer olması için çaba göstermeye geldim. Mansur Başkanımla birlikte Çayran'ın ihmal edilmişliğini gidermeye geldim. Allah'ın izniyle Çayran'ımız için elimizden gelenlerin en iyisini yapacağız. Biz ilk önce ne yapacağız biliyor musunuz kıymetli hemşehrilerim? Bizim listemizden seçilecek belediye meclis üyelerimizden bir tanesini, Çayran listemizden bir tanesini, Çayran'ı bilen, Çayran'ı tanıyan, Çayran'ın derdiyle dertlenen, sevinciyle sevinen, belediyeye gittiğiniz zaman hiçbir şekilde yüzünüz asık dönmeyecek şekilde telefonu 24 saat açık olacak bir kişiyi Çayran'a belediye başkanı yardımcısı yapacağım. Atanmıştan değil, seçilmişten yapacağım belediye başkanı yardımcısını Çayran'a. Sevgili hemşerilerim. Geleceğiz 1 Nisan sabahı Çayran'da yapacağımız çok iş var. 6 Nisan'da pazarı cumartesi günü kuracağız Çayran'da. Çayran'daki göl kenarında eskiden düğün yapıyorduk, kaldırıldı, yasaklandı. Allah nasip ederse Nisan ayından sonra düğün yapmak isteyenler Çayran göl kenarımızı kullanabilecekler. Mansur Başkanımla görüşmemizde Çayran için bir tane gençlik merkezi sözü aldım. Allah nasip ederse buraya içinde kütüphanesi olan gençlerimizin spordan derse her şeyi yapabildikleri bir gençlik merkezi açacağız. Engelli okulumuz ihalesi yapılmış, başkanım söyleyecek sizlere. Allah'ın izniyle Çayran'da engelli okulumuzu açacağız. Çayran'a biliyorsunuz ben daha önce AK Parti'de 10 yıl ilçe başkanlığı yaptım. Çayran'a bir ADEM açılması için çok uğraşmıştım. 100 bin nüfuslu ilçelerin altında, nüfusu 100 binin altındaki olan ilçelere ikinci ADEM'i, Aile Destek Merkezi'ni bakanlık açmıyordu. Uğraştım, açtırdım.
Ama şimdi bazı arkadaşlar diyormuş ki Ertunç Adem'i kapattıracak. Ben açtığım yeri niye kapattırayım hemşerilerim? Ben hizmet için geliyorum. Ben o Adem'de üretim yapan kadınlarımızın üretmiş oldukları el emekleri, göz nuru ürünleri Mansur Başkanımın açmış olduğu başkent marketlerde değerlendireceğim. Oraya giden insanlarımız, halk eğitime giden insanlarımız ürettikleri ürünleri, analarımızın, bacılarımızın, kardeşlerimizin üretmiş olduğu ürünleri başkent marketlerde değerlendirip aile bütçesine katkı sağlanacak. Bunların hepsini Çayırhan'da yapacağım. Çayırhan'ı Allah nasip eder, sizler de bana yetkiyi verirseniz Mansur Başkanımla birlikte Çayırhan'ı Ankara'nın turizm merkezi yapacağım. Çayırhan benim için çok kıymetli. Buradaki gençlerin benimle birlikte yol yürümesi benim için çok kıymetli. İnşallah Çayırhan'ımıza en güzel değeri verip, ihmalleri bırakıp, ihmal edilmişliğinden kurtulup çok kısa bir sürede Çayırhan'ı layık olduğu değere getireceğiz arkadaşlar. Allah razı olsun hepinizden. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Çayırhan benim için kıymetli. Çayırhan benim için önemli. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah hizmetlerin en güzelini Çayırhan'a yapacağız. Çayırhan'ın dediğim gibi ihmal edilmişliği ortadan kalkacak. Mansur Başkanımla birlikte ne gerekiyorsa yapacağız arkadaşlar. Halı sahada yapacağız. Oyun parkları da yapacağız. Siz gençlerimize gençlik merkezi yapacağız. Gençlik merkezi. Sizi çok seviyorum kıymetli hemşerilerim. Allah hepinizden razı olsun. Benden hiçbir zaman desteğinizi esirgemediniz. Yine Çayırhan'ın benden desteğini esirgemeyeceğini biliyorum. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Birincisi, en büyük hazinesi, sevgisi.
Canım hemşerilerim, 31 Mart'ta Nallıhan'ın öz evladı Ertunç Güngör'ün Nallıhan Belediye Başkanı yapacak mısınız? Yapacak mısınız?
Ertunç Güngör'e yol arkadaşı olacak mısınız? Olacak mısınız? Söz mü? Söz mü? Yüreğinize nefesinize sağlık canım Çayırhanlılar. Canım hemşehrilerim, Ankara'nın abisiyle buluşmanın zamanı geldi mi? Zamanı geldi mi? O zaman ben sizlere huzurlarınıza, buraya hepimizin başkanı, Ankara'nın başkanı, verdiğiniz emaneti canı gibi koruyan, başınız dara düştüğünde Hızır gibi yetişen, Nallıhan'ın, Çayırhan'ın, Ankara'nın hakkını aslanlar gibi koruyan Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'ı davet ediyorum. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş, Çayırhanlı hemşehrilerini sevgiyle, saygıyla selamlıyor. İlginize, sevginize, coşkunuza teşekkür ediyor. Ve ben sizleri Ankara'nın başkanı, hepimizin başkanı, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'la baş başa bırakıyorum.
Merhaba Çayırhan, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Evet, burada bol sayıda genç var. Pek yaşıtımız yok ama bu gençler babalarına sorsunlar. Mansur Yavaş Çayırhan Spor'un liberosuydu gençliğimizde. Evet. Çayırhan Spor'un futbolcusu olarak Nallıhan'a ve Mudurnu'ya maça giderdik. Sizi de yenerdik başkanım. <laughs> Evet, güzel maçlar olurdu. O zaman dostluk, centilmenlik hep ön plandaydı. Sevgili Çayırhanlılar, 5 yıldır belediye başkanlığı yapıyorum. Sık sık Çayırhan'la ilgili sorunları da bize ileten arkadaşlarımız var. Ancak Nallıhan Belediyesi ile birlikte olup gerek Nallıhan Belediyesi mülkiyetinde, gerek Ankara Büyükşehir mülkiyetinde olan yerlere müşterek tesisler yapamadık. Çayırhan adı üzerinde belde. Fakat Ankara'nın yakınındaki birçok ilçeden nüfusu büyük. Dolayısıyla ilçe olamadığı için belki birçok hizmetten mahrum kalıyor. Ama inşallah bir 5 yıl, benim de son 5 yılım. Onun için bunu iyi değerlendirelim. Ertunç Başkan'la el ele vererek inşallah Çayırhan'ı da Ankara'nın diğer ilçeleri gibi, gelişmiş ilçeleri gibi burada yaşayan insanların keyif aldığı konforlu bir yaşam beldesi haline getirelim.
5 yıldır kimseyi ayırmadık. İhalelerimizi açık yaptık. Çöp projelere para ayırmadık. Vatandaşa hesap verdik. Kent konseyi vasıtasıyla hep kararlarımızı ortak aldık. Artık ben Ankara'ya proje yapıyorum deyip sizlerden aldığı parayı çöp projelere yatıran bir belediye ortada yok. Sizlerden aldığı, emanet aldığı paraları kendisinin harcamayacağı, hiçbir yere harcamayacak şekilde harcayan, israfı ortadan kaldıran, yolsuzluğu ortadan kaldıran bir belediye var. Artık 5 yıldır Ankara'da hem ayrımcılık, kim, nefret, oy verdi vermedi kavgası yok. Oy veren yere çok hizmet ederim, oy vermeyene hizmet etmem diye bir felsefemiz yok. Ve Allah'a çok şükür 5 yıl sonunda çalıyor ama çalışıyor felsefesini ortadan kaldırdık. Pandemi dönemi yaşadık. Pandemide Hızır gibi esnafımızın yanında olduk, vatandaşımızın yanında olduk. Engellemek istediler, yardım yapmak isteyen vatandaşların paralarını el koydular. Pes etmedik. Desteğe ihtiyacı olanlarla durumu iyi olanları internet üzerinden birbirleriyle buluşturup asrın dayanışmasını sağladık. Kimse birbirini görmeden birbirine hayır yaptı. Daha sonra sosyal hizmetlerde biz buralarda konuşurken hep yardımları kesecekler, işçileri çıkaracaklar diye korkutma yoluna gittiler. Ne işçi çıkarttık ne yardımları kestik. Tam tersine başkent kart vermek suretiyle onlara ihtiyaçları kadar her ay para yatırarak kendilerine destek olduk. Çayırhan'daki marketlerde, en ücra köydeki marketlerde kazanıyor. Tek bir iş adamından alınıyordu eskiden. Bunu belediyenin yaptığı tüm icraatlarda aynı şekilde yapıyoruz. Bir diğeri kırsal kalkınma açısından da Ankara'nın tümüne şimdiye kadar görmediği destekleri yaptık. Dolayısıyla şöyle bakıldığı zaman Türkiye'de ilk defa yaptığımız birçok hizmet ortaya çıktı ve birçok belediye de bize örnek aldı. Şimdi rakiplerimiz de aynı şeyi örnek alıyorlar. Bizim yaptıklarımız şeyleri sanki hiç yokmuş gibi biz de yapacağız, biz de yapacağız diyorlar. Halbuki kendileri belediye başkanı. Şu anda yapsa ellerinden tutan yok. Ama yapma niyetleri yok. Çünkü yapma niyetleri olsalardı Keçiören Belediyesi'ne bizim 50 bin tane aile var destek olduğumuz. 1 milyon nüfuslu bir yer ama kendisi 5 bin kişiye destek olmaya çalışıyor. Biz düzenli olarak 220 bin, 200 bin, 220 bin aileye düzenli 3 yıldır doğalgaz veriyoruz. Üşütmüyoruz evlerinde. 28 aydır 200 bin aileye düzenli olarak et desteği yapıyoruz diyoruz. O diyor ki onlar bir kilo et parası verir, ben but veriyorum diyor. Tavuk budu çıktı.
Niye derseniz Şubat ayında iki kişiye, Kasım ayında da 11 kişiye vermiş. Bu vermek de her insanın yapabileceği bir şey değil. Çöp projelere para harcarsınız, yıllardır bitmeyen projelere para ayırırsınız ama kendi ilçenizde yaşayan destek ihtiyacı olanları gözünüz görmez. Çünkü öncelikleri görünen şeyler, işe yarayıp yaramaması önemli değil. Şuraya bir beton diksin de yaptı olsun. Böyle bir şey yok. Ankara'ya geldiğimizde 232 köyde kanalizasyon yoktu. Yüzlerce köyde su yok. Elmadağ'dan Çamlıdere'ye su götürdük. Çamlıdere'den Elmadağ'a, Çamlıdere'den Polatlı'ya su götürüyoruz. Şimdi yine Çamlıdere'den Ayaş, Beypazarı ve Güdül'e su getiriyoruz. Çubuk Akyurt arasını, Mamak Gölbaşı arasını yaptık insanları susuzluktan kurtarmak için. Bunlar daha önceki dönemlerde hiç yapılmadı çünkü yerin altına yapılan hizmet görünmez mantığıyla bunları yaptılar. Önceliğimiz insan canı, insan sağlığı ve söylediğimiz gibi şeffaf bir belediye. Hesabını da her yaptığımız işin altına yazıyoruz. Gençler daha iyi bilir. İnternete girdiğiniz zaman web sayfamızda tüm harcamaları görebiliyorsunuz. Şimdi eksik nerede? Eksiğe gelelim. Eksik şurada. Maalesef Ankara'da Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ben seçildim ama 19 belediye başka partiden seçildi. Bunlara talimat vermişler. Mansur Yavaş'tan bir şey istemeyeceksiniz diye. İstemiyorsunuz da nere kaybediyor? O ilçe kaybediyor. Bir iki örnek vereceğim. Mesela Beypazarı'nda dediler ki bir tane kesimhane lazım. Eyvallah, doğduğumuz yer yapalım dedim. Fakat talimat vermişler. Niye büyükşehir'e yaptırıyorsunuz diye. Bizim 5 milyona yaptırdığımızı kendileri 7 milyona bir de belediyeden kredi, bankalardan kredi çekerek yaptılar. Olay bu. Birçok belediye yanımıza gelemedi maalesef. Dolayısıyla hizmetleri dört dörtlük yapamadık. Şimdi artık Allah nasip ederse duyuyorsunuz. Ankara'ya gelip gittikçe etrafınızdan duyuyorsunuz ki artık insanlar bu ayrımcı zihniyetten bıktı ve bu defa çok büyük bir farkla rekor oy olarak inşallah seçiliyoruz. Çünkü hiç kimseye kötülük yapmadık, kimseyi ayırmadık. Çakarlı araçlarla, korumalarla gezmedik. Bir minibüs, bir koruma, bir şoförle gezdik Ankara'nın her yerini. Pandemide köy köy gezdik. İlk defa hayatlarında bir büyükşehir belediye başkanını gördüler. Dolayısıyla yönetim tarzımızdan Ankara'da hangi partili olursa olsun memnunlar. Hiç kimseyi ayırmadık. Tek ayrım, bazıları partilerini ilçelerinden çok sevdiler.
Partimi ilçe dediği zaman bir insanın doğduğu ilçeye hizmet etmesi için önce ilçem demesi lazım. Ama maalesef önce partim deyip kendilerini yetiştiren ilçelere kötülük ettiler. İşte buna son vereceğiz. Allah nasip ederse Ertunç Başkanım'la beraber artık el ele veriyoruz. El ele veriyoruz. Mülkiyeti inşallah Nallıhan ya da Beypazarı Büyükşehir Belediyesi'ndedir. İnşallah biraz önce gençlerimizin istediği spor alanlarını, parkları yapmak boynumuzun borcu. Üstelik bu yaza yetiştiririz gençler. Bu yaza yetiştiririz. Yeter ki el ele verelim. Arıtma tesisimizi genişletiyoruz. İhaleye çıkıyor. Göl kenarını genişleteceğiz. Bunu başkası bilmez. Bu abiniz gençliği Çayırhan'da yüzmeyi öğrenmiş. Onun kenarındaki balıkhanelere sık sık Beypazarı'nda gidecek yer yoktu. Biz Çayırhan'a gelirdik o zaman. Daha sonra tek orada bir sürü tesis yaptı. Beypazarlı'nın çoğu Çayırhan'da tesislerde düğün yapmaya başladı. Ne oldu bu tesisler? Boş duruyor. İşte bunların hepsini tekrar Enerji Bakanlığı'ndaysa, kimdeyse oradan istemek suretiyle inşallah Çayırhan'ı bizim gençliğimizdeki cazibe hale getireceğiz ki hem dışarıdan insanlar gelecek hem de aynı zamanda Çayırhan'da yaşayanlar daha çok sosyal hareketlere gelebilecekler. Bir de malum burada turizmle ilgili yapılacak işler var. Biz İpek Yolu turizmini canlandırmak için uğraşıyoruz. Adapazarı üzerinden çıkacak Mudurnu, Taraklı üzerinden Nallıhan, Beypazarı, Güdül, Ayaş üzerinden gelecek bir İpek Yolu turizmimiz var. Buraya gelen turistlerin birçoğu uzak doğulu turistler. Bu tarafı merak edenler. İşte inşallah bu Çayırhan'da kazı yapılan mezarları da gezdirmek suretiyle buradaki hayatı daha da canlandıracağız. Bunu da yapacak insan, buraların durumunu en iyi bilen insan. Bir tek eksiğimiz vardı belediye meclisinde. İnşallah onu da Ertunç Başkanımla tamamlayıp Çayırhan'a doya doya hizmet etmek istiyoruz. Teşriflerinizden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Emeğiyle çalışan insanların yoğun olduğu yer Çayırhan. İnşallah sizlere layık olmaya çalışıyoruz, çalışacağız. Ertunç Başkanım da kendimi size, sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. 1 Nisan'da inşallah belediyenin önünde buluşacağız. Önce Nallıhan Belediyesi'ne gideceksiniz. Oradan Ankara Büyükşehir'in önüne geleceksiniz. Hepinizi orada bekliyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalın.
Aslan gibi koruyan hepimizin başkanı çok yiğit
Canım hemşerilerim, 31 Mart'ta Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ın Çayırhanlı hemşerilerine emaneti Ertunç Güngör'ün Nallıhan Belediye Başkanı yapacak mısınız?
Mansur Yavaş.
Yapacak mısınız?
En büyük
Mansur